Biz bize yeteriz Türkiye'm.
Biber ekeni.
Evet. Öyle.
O iyi. Hem çalışıyorsun hem okuyorsun. Çıkar şöyle bak.
Olmadı.
Ha, hem çalışıyorsun hem okuyorsun. Evet, yirmi üç Nisan için İstiklal Marşımızı söyle bakalım.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal sana. Olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ağzına sağlık, güzel oldu. Şöyle bir de doğa çekimi yapalım. Sen arıcılığı bayağı öğrenmiş gibisin.
Öğrendim.
Bakabiliyorsun yani, körüğün de yanıyor.
Babam usta tabii. <laughs> Ben de çırağım.
Aferin. Aferin çırak. Koy bakalım çıtayı oraya. Ağzına sağlık. Evet değerli Türkiye'm, biz bize yeteriz. Çalışmaya devam. Siz evde kalmaya devam edin. Sağlıcakla kalın.